Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz'ı, Niloya'yı, Maşa'yı, Zuzu'yu ve Jerry'yi almaya gideceğiz birlikte. Onlara küçük bir sürpriz hazırladım. Böyle sürpriz yumurtalar, hüptirikler aldım. Şimdi gidip onları alacağız ve bunlardan vereceğiz. Şimdi bunları önce kamyonumuza yükleyelim. Evet, hüptirikleri de alalım. Geçin bakalım. Hadi gidelim, önce Poyraz'ı alalım, tamam mı? Bakın ne kadar güzel bir konvoy yaptım bu arabalardan. Önce Poyraz'ı almaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Tren şeklinde gidiyoruz. Merhaba Poyraz, nasılsın? Seni almaya geldik. Hadi gel bakalım. Araban seni bekliyor. Bu beyaz arabayı Poyraz için ayırdım. Otur bakalım anneciğim. Evet, önce Poyraz'ı alalım. Sonra gidip Pepe'yi alacağız. Sırada Pepe var. Evet, arabanı çalıştır bakalım. Poyraz'ı aldığımıza göre bir tane sürpriz yumurtayı Poyraz'a verebiliriz. Poyraz, en güzel sürpriz yumurtayı sana veriyorum anneciğim bak. Çatlamış hem de bu sürpriz yumurta. Al bakalım, bu senin sürpriz yumurtan. Şimdi gitmeye devam edelim ama arabamız bozuldu. Yine tren yapalım bunu. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Bas gaza Poyraz. Gidiyoruz. Bi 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 Pepe'nin yanına geldik. Merhaba Pepe, seni almaya geldik arabalarla. Gelmek ister misin? Evet, gelmek isterim. Yaşasın. Hadi gel bakalım Pepe. Buradan bir araba seçer misin kendine? Ya ne güzel arabalar varmış. Ama Poyraz'ın arabası çok güzel. Ama daha güzel arabalar var bak. At bile var. Hangisinden istiyorsun? Hmm, ben at almak istiyorum o zaman. Tamam, at senin olsun. Geç bakalım Pepeciğim. Harika. Şimdi sırada kim var? Sırada Zuzu var. Zuzu, Zuzu. Hadi gidip Zuzu'yu alalım çocuklar. Bakalım Zuzu bize katılmak isteyecek mi? Kendimizi sıkı tutalım, düşmeyelim arabadan, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım gidiyoruz Zuzu'yu almaya. Vi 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 vi. İşte geldik. Zuzu merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Biz çok güzel bir tren yaptık arabalardan. Bize katılmak ister misin? Oo, elbette. Size katılmak çok isterim. Hadi gel o zaman, kendine bir araba seçebilirsin. Wow, ne güzel arabalar varmış. Hangisini seçsem acaba? Poyraz'ın yanında oturmak istiyorum ben. Poyraz, Zuzu senin yanında oturmak istiyor anneciğim, oturabilir mi?
Otursun mu? Tamam. Zuzu da senin yanında otursun o zaman. Devam edelim çocuklar. Sırada Jerry var. Hadi gidip Jerry'yi alalım. Poyraz ne yapıyorsun sen? Aa, Poyraz sürpriz yumurtasını inceliyor. Birazdan açacağız onları. Bakalım ne çıkacak. Haydi bakalım Jerry'yi almaya gidiyoruz. Bi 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 bi. İşte geldik. Merhaba Jerry. Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Seni almaya geldik. Bizim arabalarımıza katılmak ister misin? Aa, elbette katılmak isterim. Bayıldım kamyona. Ona binebilir miyim? Elbette binebilirsin. Gel bakalım. Turuncu kamyona da sen otur. Vay canına, bunlar da ne böyle? Bunlar bizim abur cuburlarımız. Size verecektim ama artık sen buraya oturduğuna göre birini sen alabilirsin. Ben sürpriz yumurtayı istiyorum. Al bakalım, bu sürpriz yumurta da senin olsun. Evet, sıradaki kim? Sıradaki Niloya. Hadi gidip Nilo'yu alalım çocuklar. Haydi bakalım, bu uzun tren şimdi de Nilo'yu almaya gidiyor. Bekle bizi Niloya, geliyoruz. Haydi bakalım, basın gaza çocuklar. Dü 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 geldik. Merhaba Niloya, biz geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Wow, arabalara bakın. Hani benim kırmızı arabam? Senin kırmızı araban trenin en ucunda, bakar mısın? İlk başta o varmış. Aa, çok güzel. Bize katılmak ister misin? Çok isterim tabii ki. Kırmızı arabama binip trenle gideceğiz. <laughs> Tamam o halde. Hadi arabana binelim. Haydi gidelim. Merhaba Poyraz. <laughs> Hadi gel bakalım. Kırmızı arabada seni bekliyordu. Harika. Şimdi kimi almaya gidiyoruz? Maşa. Maşa'yı almaya gidiyoruz. Haydi bakalım uzun tren. Şimdi de gidip Maşa'yı alalım. Biz hazırız. Maşa da bizi bekliyor. Haydi bakalım. Basın gaza. Aa, Pepe düştü çocuklar. Pepe'yi attan düşürdük. İyi misin Pepe? Ya keşke ata binmeseydim ben. Evet ya, düştün. İstersen Jerry'nin yanına geçebilirsin. Bu çok iyi bir fikir. Jerry, senin yanına geldim. At pek güvenli gelmedi bana. Hoş geldin Pepe. Hadi o zaman Maşa'yı alalım çocuklar. Maşa nerede? Neredesin Maşa?
Burada.
Nerede? Aa, buradaymış. Merhaba Maşa. Merhaba çocuklar. Siz beni almaya mı geldiniz? Evet, seni almaya geldik. Yaşasın. Nerede benim pembe arabam? Nerede? En önde. Hadi gidip binelim. Ah, harika.
Hadi geç bakalım. Harika ya, pembe arabaya binmeyi çok özlemişim. Gidebiliriz. Peki şimdi kim alacağız çocuklar? Küçük aslancığı almaya gidiyoruz. Ya aslancık da mı katılacak bize? Evet Niloya. Hadi gidip alalım onu. Bekle bizi aslancık. Geliyoruz seni almaya. Hadi gidelim çocuklar. Şimdi de aslancığı alacağız. İşte geldik. <laughs> Neredeymiş aslancık? Aa, buradaymış. Ay çocuklar nasıl kükrüyor bu aslan böyle, bakın. Gördünüz mü? Sen nereye geçeceksin aslancık? Göster bize bakalım. Nereye geçecek acaba Poyraz? Aa, atın üzerine gidiyor. Gel bakalım sen de atla yolculuk yap. Evet, hazırsınız. Artık gidebiliriz. Aa, bir dakika. Hüptürükleri de birini aslana verelim. Al bakalım aslancık. Bu senin olsun, tamam mı? Al bakalım. Ay ne tatlı. Ay düşürdü ya. Bunu da Nilo'ya verelim. Teşekkür ederim. <laughs> Hadi bakalım, oyun oynayabilirsiniz. Herkesi aldık çünkü, değil mi? Oyun oynamanız için sizi böyle topladım. Hadi oyun oynayalım. Poyraz, sürpriz yumurtayı getir bakalım. İçinden ne çıkacak anneciğim? Bir de kime vermiştik sürpriz yumurtayı? Jerry'e de vermiştik değil mi? Bir de Jerry'ninkine bakalım. Önce Poyraz'ınkine bakalım çocuklar. Bakalım bu sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak? Çatlamış bir sürpriz yumurta. Hadi Poyraz aç bakalım. Yumurtayı çatlatalım. Nasıl açılıyormuş bu ya? Çok zor açılıyor Poyraz. Anneciğim açamadık. Ay, ne çok şey çıktı Poyraz. Bak bunlar var ya, taş çikolatalar. Başka ne çıktı? Oyun hamurları, hem de üç tane. Üç renkten de çıkmış. Kırmızı, sarı ve mavi. O ne? Aa, bir yarış arabası çıktı. Poyraz arabaları çok sevdiği için bugün şanslı gününde. Hadi açalım onu da. Başka ne var? Bu ne anneciğim? Bu da bir şeyin herhalde. Bunu bulamadık. Hadi bu arabayı bir açıp bakalım hemen. Vay canına, sarı bir yarış arabası. Hadi sür bakalım, bakalım hızlı gidiyor mu bu? Çok güzel. Poyraz, Jerry'ninkini de getirir misin? Sürpriz yumurta var ya anneciğim. Bakalım bu maviden ne çıkacak? Bu da Jerry'nin sürpriz yumurtası çocuklar. Açalım bakalım. Poyraz açar mısın? Hadi yumurtayı çatlatalım. Aa, çok güzel açtın. Aferin sana. Aa, bunda da oyun hamuru çıktı. Bir de böyle bir şey çıktı. Burada da bir tane K harfi çıktı. Bundan oyun hamurundan şekiller yapılıyor çocuklar. Bir sürü oyun hamurumuz oldu. Bir dahakine oyun hamuru oynarız, tamam mı? Hoşçakalın.